Milatlık bir oyundur, değil mi? Ama bizim için efsanevi oyunlardan bir tanesidir. Vallahi ben çok heyecanlıyım.
İyi akşamlar. Ee, iyi yayınlar dilerim.
Teşekkür ederiz.
Bizi izleyecek olan izleyicilerimize de hoş geldiniz demek istiyorum. Max Payne iki benim için e, bilgisayar oyun kültürünün yerleşmesinde ve bana
Evet.
evet burada tıkandım. Heyecan yaptım.
Ne? <laughs> Tamam, önemli değil, bir şey olmaz ya. Ama bizim en sevdiğimiz oyunlardan bir tanesi.
Yani benim, benim en sevdiğim benim en sevdiğim oyun serisinden bir tanesidir.
Bak bunun birini bulamadık galiba.
Yani Half-Life neyse, Underground iki neyse benim için o hikayesi olsun, olsun.
Mesela bunu kaçıncı sıraya koyarsın?
Ya benim için ilk üç. Şu anda ilk üçtür yani. Değişmez.
İki nedir?
iki Half-Life.
Bir.
bir e, Crysis bir.
Crysis bir. Tamam, onları da bir denemeye alacağız zaten. Eğer ee,
Nostalji serimizde Max Payne iki ile başlıyor olmak beni çok mutlu etti. Sayısızca bitirmişizdir. Haydi go'ları verelim, başlayalım.
haydi bakalım go.